Fıkıh, derin kavrayış. Ayet-i Kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesîrâ ve mâ yezzekkeru illâ ulul elbâb. Sadakallahul azîm. O dilediğine hikmeti verir ve kime hikmet verilirse o kimse birçok hayra nail olmuş demektir. Bunu ise ancak derin kavrayış sahibi olanlar düşünüp anlarlar. Bakara suresi altmış dokuzuncu ayeti kerime. Hadisi şerif. An İbni Abbas radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men yuridillahu bihi hayran yufakkihhu fid-din. Sadaka Resulullah. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah her kimin iyiliğini dilerse onu dinde fakih kılar. Dinin inceliklerini anlama konusunda ona kabiliyet verir. Dua: Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediği hayırlı şeyleri biz de senden istiyoruz. Yine Peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Amin. Fetva: Müdrik, mesbuk, lahik ne demektir? Bunlar namazlarını nasıl kılarlar? Müdrik, sözlükte idrak etmiş, yetişmiş, kavuşmuş gibi anlamlara gelir. Dini terim olarak imama en geç birinci rekatın rükûunda yetişip namazını imamla birlikte kılan kişiye denilir. Lahik, namaza imamla başlayıp namaz esnasında abdestinin bozulması gibi bir durum sebebiyle namaza ara vermek zorunda kalan ve bu sebeple namazın bir kısmını imamla birlikte kılamayan kimse demektir. Bu durumda olan kişi usulünü bilirse abdest alıp geldikten sonra cemaate katılarak namazına devam eder. Kılamadığı rekatları imam selam verdikten sonra tamamlar. Usulünü bilmezse namazı baştan tekrar kılar. Mesbuk, cemaatle kılınan namaza baştan yetişemeyip ilk rekatın rükûundan sonra imama uyan kimse demektir. İmamla birlikte Sübhanallah diyecek kadar rükûda bulunmayan kimse o rekatı kaçırmış sayılır. Mesbuk, imam selam verince sehiv secdesi yapmazsa beklemeden ayağa kalkar ve cemaatle kılamadığı rekatları tek başına tamamlar. Mesbuk, imamla birlikte kılamadığı rekatları kılarken tek başına namaz kılan kimse gibidir.
Tek başına namaz kılarken Fatiha'dan sonra sure veya ayet okuduğu rekatlarda okur, okumadıklarında okumaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.